İyi bir uyku için aslında şöyle uykunun da bu son dediğiniz gibi son yılların, son zamanlarımızın iyice büyük bir problem haline geldi.
Hı hı.
Çünkü e, diyelim ki derin, e, deliksiz olan bir uyku artık insanlar uyuyamıyorlar.
Evet.
Bunların nedenleri ne? Nasıl bir şey oluyor ki insanoğlu artık bu hale geldi? Düzgün bir şekilde uyku uyuyamıyoruz. Kaliteli bir uyku çekebilmek için iç faktörleri var, dış faktörleri var.
Hı hı.
İç faktörler derken bizim bedenimizin hali. Çünkü bizim bykama sisteminde biz bunları anlatırken, söylerken bütünsel bir yaklaşım gösterdiğimiz için o bütünsel yaklaşımda yedi farklı yönden yaklaşım gösteriyoruz insana, onun kişiliğine.
Hı hı.
Ha, ve onların bir tanesi uyku.
Hı hı. Hı hı.
Uyku çok önemli. Neden? Çünkü aslında bizim uyku zamanımızda bizim bedenimiz şarj oluyor.